Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kaktüsün çiçeklerini yakalayacak kadar erken kalktığımda çok mutlu oluyorum. Gerçi hani sabahlar erken kalkıyorum ama böyle genelde burayı kontrol etmeyi unutursam ben baktığımda çiçekler solmuş oluyor. Çok güzel değil mi? Evet. Doodle kaktüsmüş bunun adı. Evet, bunun boyu yaklaşık işte herhalde benim kaç katımdır? Benim demeyelim de şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 metre. <clears throat> Ve bu sene yukarısındaki iki tane bu senenin yavrusu. Onlar bakalım ne kadar uzayacak. Yani aslında uzasa mı uzamasa mı Allah korusun. Çok yükseğe doğru gidiyorlar. Şu iki tanesini zaten biraz daha büyüsünler. Alıp saksıya dikeceğim salona koymak için. Aslında farklı farklı boylar istiyorum ama böyle birisi biraz daha uzun olsun aynı saksıda, birisi kısa olsun, bir de yanlarında daha kısa olsun. Üçlü böyle çok daha güzel duruyor. Ha, bir tane de şurada oluşmuş. O tabii tam bahçenin duvarına yapışmış. Ne kadar zedelenmiştir bilmiyorum. O zaten ne kadar büyüyebilir orada. Duvara bayağı bir baskı yapıyor olsa gerek. Evet. Ay ne kadar güzel bir kuş sesi öyle o. Evet. İlginç, çok kuş sesi yok yani aslında erken saatlerde bayağı kuş sesi olması lazım. Evet. Burası hep büyük sukulent ya da kaktüslerin olduğu yer. Aslında böyle büyük büyük farklı kaktüslerin, sukulentlerin de bu ölçülere geldiğini, gelebildiğini görmek güzel olurdu. Değil mi? Crassula ovata, <coughs> Shrek kulağı ya da Gollum da bu ölçüye ulaşabilir. Kaliforniya'da, özellikle Güney Kaliforniya'da, kuzeyde çok bilemiyorum. Crassula ovata ya da para ağacı dediğimiz sukulent ot gibi burada her yerde. Susuz, ilgisiz, yani öyle hızlı büyüyorlar ki her bahçede görebilirsiniz. Köşede, bucakta, öyle çok dikkat edilmeyen yerlerde gayet güzel bir şekilde büyüyorlar. Burası bunların gerçekten doğal ortamı. O yüzden bir ekstra bir ilgi, bir şey Gerektirmiyor. Hele de böyle bir ölçüye ulaştıysa ki ağaç artık bunun şeyi, kökler çok kuvvetli, hiçbir sulamaya falan gerek kalmıyor yani. Bilmiyorum bunun dibinde sulama sistemi var mı? Şuralarda birkaç geziyor aslında, hortum görüyorum, boru. Ama bunun dibine veriyor musu bilmiyorum. Damlama suyu olabilir belki. Olmasa da zaten çok bir etkileneceğini düşünmüyorum. Gerçi çok etkileyeceğini düşünmüyorum desem de saksıda olsaydı daha etkilenebilirdi de yerde olunca daha, yani eğer kök sistemleri iyi ise yerde kesinlikle daha dayanıklılar. Ama kök sistemleri iyi değilse, zaten bir de saksıdaysa o zaman daha böyle solabiliyorlar. Evet, bu da diğer kaktüsümüz budamadan sonra. Evet. Şöyle buraları yeni kontrol etmiştik geçen ama aslında şu tarafa doğru gidelim. Sabahın güzelliğinde bir kontrol edelim. Sukulentlerimizi geçen yaptığımız aranjmanımız. Şuraya bir kırmızı anyum daha ekledim. Şunu da ortaya koydum. Kırmızı kırmızı bir focal point olsun diye. Bak bunun yaprakları yanmış. Bugün bayağı sıcak. Bakalım bugün eğer köklüler, köklenmeyenler yanmazsa bu şeyi atlatabiliriz. Bugünden sonra bu kadar sıcak olacak bilmiyorum. Gerçi değişiyor. Önce göstermiyor, sonra daha sıcak gösteriyor hava durumu. Bunu da buraya diktik ama bu zannedersem burada yaşayıcı değil. Yani her seferinde burayı bir yakıyor güneş. Yani hani olabilir diye diktim ama pek bir bunun yaşam alanı yok galiba burada. Şuradaki yakut kolyesini aldım. Bak şu da gitmiş burada. Görüyor musunuz? Kökü kendisi gitmiş zaten şuradan. Diğer taraflarından kök atmış. Bunu alayım da. Şuraya da geçen 2-3 tane şey almıştım onları.
Masamızın üstüne koyalım. Yoksa görmüyoruz. Orada bir tek bu saksımız güzel. Şurada bir boşluk görünüyor. Oraya herhalde en mantıklısı bir saksıyla bir şey koyuvermek. Çünkü onun oradan toprağa ulaşıp bir şey dikmek zor olabilir. İşte stres olmaya başlamış. Çok tatlı. Bir krasula çeşidimiz. Evet, golumumuz da burada renklenmeye başladı. Bu bayağı yemyeşildi ama güneş almaya başladığı için kışın burası tamamen gölgeydi. Şimdi bir hoş bir görüntü oldu. Evet, şunları da yeni diktik. Biraz geç kaldım aslında dikmek için ama inşallah kurumadan atlatırız diye düşünüyorum. Bakalım yani yaza nasıl tepki verecek. Ben bunu aslında buradan alayım. Çünkü bugün sıcak olursa bu burada etkilenebilir. Zaten de yapraklar hafif kurumaya başlamış. Bu daha korunaklı bir bölgede olsun. Şöyle portakal ağacının altına koyalım. Onu sonra alırız oradan. İyi oldu bak. Onu bugün sıcaktan kaybedebilirdim gerçekten. Hiç istemediğim bir şey. Evet. Milliler maşallah, yapraklar çok güzel. Yani ben bunu aldığım öbek çünkü yazın yapraklarını tamamen dökmüştü. Çalı gibi bir şey halindeydi. Ben de yazın öyle olacak diye düşünüyordum ama elhamdülillah yani su alınca demek ki dökmüyormuş yapraklarını. Burada işte 3 tane dikmiştim aslında. Bizim büyük kaktüsten. Bir saksı ama tabii o bir terakota saksı. Bu normal çömlek rengi olanlardan. Ve orada kaldı bu. Buna da su dökmem lazım. Bak suyu iyice gitmiş. Yazın bayağı zorlanıyor. Sulamak gerekiyor. Evet, benim buralara bir su fışkırtmam lazım. Buraya da zaten böyle şeftali çekirdekleri, fıstıklar falan şeylerin geçiş noktası burası. Sincapların. Şurada kristatamız var ama pek öyle bir, neyse belki yeni büyümeye başlamış olabilir şurası. Pek bir güzel formu yok. Zaten bir diktim nasıl olacak, ne göreceğiz, ne bitecek diye.
Evet, bunu da hediye götürürüm falan diye diktim ama saksıya diktikten sonra öyle güzel büyümüyor şey. Yani küçük saksıda, hani hediye götürebileceğin saksıda dikmek istedim. Ama öyle hiç olmadı. Belki de şu aşağıdaki şeylerini koparmak lazım. Evet, ben bunu birazcık budayayım. Budayayım ki şurada da tam vallahi makasım varmış. Dursun mu? Bilemedim ki. Şu örümcek ağlarını bir temizleyelim. Şunları da koparacağım. Tamam. Olursa eğer altına bir şey dikebilirim tekrar şurasına. Ama sanki böyle daha hoş oldu. Evet, elime de makasımı alayım da olur da belki kesecek yerler olabilir. Dün buranın üstüne çadırı örtmüştüm. Nasıl dayanır dayanmaz bilemedim yani. Sonradan üzülmeyeyim diye. Bir de şu köşedeki echeveryalara bakacağım. Bakayım su fışkırtmam gerekiyor mu onlara. Ay, bunu sulamam lazım. Limonlarım ölüyor. Aman Allah'ım. Oy oy oy. Bak sıcaklık 2-3 gündür yüksek diye hemen etkilenmiş her şey. Buraya bakalım. Burada ben herhalde semperviumlar bayağı zorlanıyorlar. Yani onları kaybetmeyi beklemesem daha iyi olacak. Burası kesinlikle susuz kalıyor. Oo, şu bile bayağı etkilenmiş. Evet. Hemen hortumu açayım. Şu kuru yapraklarımızı da aşağıdan alalım.
Echeveria bahçemiz fena durmuyor. İşte buranın da üstüne bu gergiyi taktım ama tabii o oraya takılmıştı. Ben burayı da aslında onun altında etkisinde kalacak diye düşünüyorum ama burası tamamen güneşte. Burası bu sene bayağı riskli olacak ya da ben buranın üstüne de bir örtü bulacağım. Bu üçgen aslında biraz daha büyük almam gerekiyormuş benim ki şuraya kadar gelsin. Evet. Bunu düşünemedim. O yüzden burası bu kadar hemen etkileniyor. Ben de üstünü ektik, kapattık niye fark etmiyor diyorum ama kapattığımız yer zaten öbür tarafmış. Biraz daha bu tarafa gelecek diye ümit ediyordum ama gelmedi. Evet, bunu düşünmem gereken bir konu. <clears throat> Özellikle bugünü atlatabilmek için iyi bir gölgelendirmeye ihtiyacım var. Neyse. Şimdi o zaman ben şöyle yapacağım. Suyumuzu, bak bu şey çok güzel oldu. Sandalye. Değil mi? Harika değil mi şu görüntü? Ah, bence çok güzel. Diğer sandalyeyi de kesinlikle sedum doldurmam lazım. Yaz bittiğinde kış girerken onu sedumlarla dolduracağım. O zamana kadar ben sedumlar köklendiririm inşallah. Yani ortasında bir tane anyum olabilir. Tamam, bunda da anyumlar var ama şu kısım çok güzel oldu. Güzel bir görüntü. Evet. Şimdi suyumuzu açacağım. Açıp hemen bir şöyle şırıl şırıl sulatalım. Neresi kırıldı mı? Evet. Öncelikle bir... Ay, bunları kaybedersem çok üzülürüm. Bunları çekirdekten büyüttüm. İkinci seneleri, yani geçen sene kurutmadım. Bu sene niye böyle oldu? Anlamadım yani. Bunu ben demek epeydir sulamamışım hiç. Unuttum. Evet, bir de şuraları.
Her şey etkilenmeyebilir ama bazı etkilenecek şeyleri Aeonium sunburst'ümüzü bilmiyorum, bu saksıda bu sene önemli. Aslında saksıda istemiyordum ama bir şekilde onu saksıya dikmiş olduk. Evet, şöyle bol bol sulayalım bugün. Yani ben yine de semperviumları buradan alabilirim. Özellikle de kırmızı yapraklı semperviumları, onları kaybetmek istemiyorum. Çok yoklar çünkü elimde. Buranın toprağı birazcık gevşek, seyrek. O yüzden çabuk kuruyor. Yazın onun için böyle sıkı toprak istiyorum aslında. Kurumasın, suyu tutabilsin birazcık. Çünkü akıp gidince hiçbir faydası olmuyor. Köklendiriyorsanız eğer kesinlikle yumuşak, seyrek toprak olması lazım. Ki o narin kökler aralarda böyle güzelce büyüyebilsinler. Ama eğer tam yani nerede diktiğinize, yetiştirdiğinize bağlı. Benim için yerde olduğu için yerde sıkı yaprak, sıkı toprak çok daha iyi oluyor. Yani en azından benim tecrübem onu gösterdi. İşte göreceğiz burada da ne kadar olacak bu sene, ne kadarı tutacak. Yani biliyoruz aslında echeveria öyle çok dayanıklı türler değiller. Narinler. Ama ben de echeveria çok seviyorum. O yüzden her şeyde bir echeveria dikme hevesim var. Bir de şuraya da.
Evet. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Birkaç daha sulayacağım yer var. Oralara da su fışkırtayım. Bundan sonra bilmiyorum bahçeye çıkar mıyım bugün. Sıcak bir gün olacak. Şöyle hemen gördüğünüz kuru yaprakları da alırsak en azından görüntü kötü olmamış olur. Şurada da bir tane var. Şurada da var. Animlerin kuru yaprakları bitmez ki maşallah. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.